İyi akşamlar sevgili izleyenler, sevgili Zonguldaklılar. 22 Temmuz 2025 günlerden salı. Bu akşamki başlığımız Zonguldak'ta ilkesiz CHP'lilerin rüşvet zinciri. Evet, ilkesiz CHP'lilerin rüşvet zinciri. Çok önemli konulara değineceğiz bugün. Çok çok önemli. CHP, tırnak içerisinde söylüyorum, ilkelilere lafımız yok, sözümüz yok ama CHP'de Tahsin Erdem'in Zonguldak Belediye Başkanı seçildikten sonra ilke, parti anlayışı zerre zerre değişmeyenler, değişenler, çıkarcı gruplar, tek adamcılık, rüşvet, işe almak da bir rüşvettir, sözler. Bunların hepsini anlatacağım ama özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Daha düne kadar Cumhuriyet Halk Partililerin AK Parti'yi eleştirdiği her ne oluyorsa, her ne varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin Zonguldak Belediyesi'nin Tahsin Erdem'le kazandıktan sonra AK Parti eleştirdiklerinin kat ve kat fazlasını maalesef ki yapmaya başladılar. Kimler? İlkesizler. Kimler? Çıkarcılar. Hani bir söz vardır, bunu da söyleyeceğim. Yayın içerisinde söyleyeceğim ama CHP bahane. Güç, imkan, çıkar, şahane diyen CHP'liler var. Siyasette herkesin bir gömleğe ihtiyacı olur. Siyasete girmek için hangi görüşe yakınsınız o partiye üye olursunuz. Ama bir de çıkarcılar vardır ki CHP'de kısa boylular, pintiler, onların avaneleri, onlara yol verenler, destur verenler, ne parti ahlakı, ne etiklik, ne rakibini eleştirdiğin her şeyin kat ve kat adaleti yok ettiler. Liyakatı yok ettiler. Eş dost akraba çıkar ilişkisine girdiler. Belediye adamları alırken bu bir rüşvet, açıklayacağım. Ama dediğim gibi ayırmak istiyorum İlkeli CHP'lilerle ilkesizleri. Öncesinde bütün hepsini anlatacağım ama bugün Zonguldak Belediyesi'nde neler oldu? Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem herkes ne olabilir? Ne olarak bilir? Dürüst. Ben bugünkü olaydan sonra dürüstlüğünü tartışmaya açıyorum. Dürüst olan bir belediye başkanı ki Zonguldak halkı dürüst olarak bilir. Dürüstlüğü de açarız. Neye göre, kime göre, hangi şartta, hangi koşulda. Bugün yine Zonguldak Belediyesi'nin önünde belediye başkanıyla görüşmek isteyen vatandaşlar vardı. Kendilerine iş sözü verildiğini iddia edenler. Geçtiğimiz 15-20 gün önce de aynıları vardı.
Çıktı gazeteci arkadaşımız Mustafa Özdemir'in işte 200 bin lira vesaire vesaire söz aldık, verdik, bunlar konuşuldu. Mustafa Özdemir onları söyleyenlerle bir canlı yayın yaptı. Canlı yayın yapmadı. Ses kaydıyla röportaj yaptı. Canlı yayında bunu açıkladı. Sonra belediye başkanı çıktı, ne dedi? Ben dedi Mustafa kardeşimi dedi 35 yıldır tanırım. Böyle bir şey yapacağına ihtimal vermem. Şu anda şu sıralar aramız serin olsa da. Madde 1. Haddimiz değil ama doğruları anlaşılır gibi anlatalım. Dürüst dediğiniz bir belediye başkanı ne yapar biliyor musunuz? Sayın Erdem, erdemli belediyecilik. O vatandaşlar belediyenin önüne geldiğinde onları bekletir. Arar gazeteci Mustafa Özdemir'i. Gel kardeşim. Konuşmuyoruz, aramız senin ama bu ben Tahsin Erdem değilim. Ben Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem'im. Ve Zonguldak halkı beni dürüst bir insan olarak bilir. Ben ismimi sorgulatmam. Sorgulatamam diyerek bir tarafta gazeteci Mustafa Özdemir, bir tarafta oraya gelen vatandaşlar, bir tarafta siz olursunuz. Çağırırsınız kurduğunuz Zon TV'nin muhabirini, kameraları kurarsınız, geçersiniz canlı yayına. Dersiniz ki kardeşim ben size söz verdim mi? Verdi, vermedi. Yanınızda da Mustafa Özdemir. Bunu Zonguldak halkına anlatırsınız. Şimdi herkes, o vatandaşlar söz verdik diyor. Mustafa Özdemir hayır böyle bir şey yapmam diyor. Böyle bir para söz konusu değil diyor. Belediye başkanı da hayır diyor. Kime inanacak Zonguldak halkı? Size mi? Gazeteci Mustafa Özdemir'e mi ki böyle bir para ilişkisine girdiğini aklımın ucundan dahi geçirmem? Size mi? Kim dürüst? Dürüst olan üçlüyle geçer Zon TV'nin kameralarının karşısına, canlı yayında Zonguldak halkına anlatır. Kaldı ki siz görüşmüyorsunuz. Gerekçe olarak farklı şeyler söyledi. Siz Tahsin Erdem değilsiniz. Sayın Tahsin Erdem. Siz Zonguldak'ın şehri emini, Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem'siniz. Bu size yapıştı mı? Yapıştı. Geç kaldınız mı? Kaldınız. Ama hiçbir şey için çok da geç kalmış değil. Bunu yapın. Zonguldak halkına dürüst olduğunuzu kanıtlayın. Sizler söz vermemişseniz bile sizin etrafınızda verenler yok mu? Belediye işe aldıklarınız kimler? Neye göre aldınız? İşe ihtiyaçları olduğu için mi aldınız? Seçimde size çalıştıkları için mi? Eşini dostunuz oldukları için mi? Belediyenin işçi ihtiyacı için mi? He? Nasıl aldınız bunu? Hepimiz biliyoruz değil mi? Hepimiz. Siz bunu açıklamadığınız sürece artık Zonguldak'ta dürüstlüğünüz sorgulanıyor. Zaten özel kalem müdürünüzü koruyarak göğüs gerdiniz ya, zaten oradan bir %50 yara aldınız. Dürüstlüğünüz orada sorgulandı. Hak, hukuk, adalet anlayışınız ağzınızda kuş tutsanız siz daha sokağa çıkıp da ben hak, hukuk, adalet mücadelesi veriyorum diyemezsiniz.
Belediyede iş barışını yerle bir ettiniz. Yerle bir ettiniz. Bu bilgiler size gidiyor mu, gitmiyor mu? Erdemli ailenin fertleri ve Ergem Özel Kalem Müdürünüz bunları size söyler mi? Söylemez. Etrafınızdaki pinti çıkarcılar bunu size söyler mi? Bunu bilmem. Ama ben Zonguldak halkına bunu anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. Dedikten sonra geliyoruz asıl gündemimize. Evet sevgili Zonguldaklar, sevgili CHP'liler, ilkeli ve ilkesiz CHP'liler. İlkeliler de nelerin olduğunu görsün. İlkesizler de nasıl ilkesiz ve çıkarcı olduklarını bu akşam anlayacaklar. Ve en önemlisi de bakın ilkesizler sayesinde Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı ile beraber Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Tahsin Erdem tek adamlığa gidiyor. Tek adamı eleştiren CHP, tek adamı eleştiren belediye başkanı ve yanındakiler Tahsin Erdem'in tek adımlığa adım adım gittiğini görmüyor mu, göremiyor mu? Aman bizim işimizi görsün, bizim çocuklarımızı işe alsın, ne hali varsa görsün mü diyorlar. İlke ve ilkesizlik böyle bir şey. Evet, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkesiz CHP'lileri. Vurmadığınız, masaya vurmadığınız için siz de ilkeliden ilkesize doğru gidip gidemeyeceğinize siz karar vereceksiniz. Yasalar açık. Rüşvet maddi ya da manevi çıkar karşılığında oy istemekle oluşuyor. Bak rüşvet. Peki Zonguldak Belediye Başkanı yanındakiler bu suçu işlediler mi? Söz verip oy karşılığı işe aldıkları yok mu? Var. Aslanlar gibi. Peki bir örnek vereyim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne neden dava açıldı? Kurultayda rüşvet iddiaları dolayısıyla değil mi? Günlerce neyi konuştu ulusal basın, yerel basında da bu gündeme geldi. CHP kayyum mu atanacak, butlan mı atılacak? Neden? Seçimlere rüşvet iddiaları ve belgelendi bazı şeyler. Peki işe alma sözü, vaadi rüşvet oluşturmuyor mu? Bugün 10 tane hukukçuyla görüştüm. Belediye başkanı da, Erdemli ailenin bireyleri de, özel kalemde, Pinti CHP'li de, yandaşları da gitsin hukuk, Zonguldak küçük yer. Avukatlara sorsun. Bu rüşvet suçu oluşturmuyor mu, oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu? Bunları MASAK takip ediyor mu, etmiyor mu? Yarın bu suçtan dolayı belediyeye bu suçla ilgili bir iddia hazırlanıp belediye başkanı bir soruşturma geçirirse ilkeliler ve ilkesizler o belediye başkanının arkasında hak, hukuk, adalet diye bağırabilir misiniz? Bu bir rüşvettir. Altını çizerek söylüyorum. Bu bir rüşvettir. Devam edeyim.
Ve ne dedim? Çünkü çok iyi çalıştım. Hata yapmamak üzere de söylüyorum. Ne dedim? Erdemlilere ve Halil Fırat'a pinti, cimri her zaman. Pinti, cimri. CHP bahane, çıkar, menfaat şahane diyen Halil Fırat'tan konuşuyorum. Lafa geldi mi CHP? CHP'liler ilkeli olur, ilkesiz olmaz. Sen, siz demiyorum, sen diyorum. Ben herkese siz demem, herkese de sen demem. Bu partiyi kayyuma getiren il başkanlığınız döneminde yönetiminizin, sizin yönetiminizin istifasıyla bu partiyi kayyuma getirmiş. Kendi hazırladığınız delege listesinde delege seçilemeyen bir kişisiniz. Bu da tarihte var değil mi? Var. Şimdi MASAK'tan da bahsettim. Ve bunları niye söylüyorum? İlkeli ve ilkesiz CHP'lere suçtan önce suçu önleyici tedbirler vardır. Ben de naçizane burada uyarayım sizi. Yarın bir gün sizi de alırlarsa, belediye başkanını da alırlarsa biz ne yaptık demeyin. CHP'li belediyelere kumpas kuruluyor diyemezsiniz. Bakın diyemezsiniz. Çünkü niye? Şu anda CHP'de bir kongre süreci başladı. Delege listeleri hazırlanıyor. Az önce dedim ya cimri pinti. Ben şey yapmam. Net konuşurum. Halil Fırat delege listesi hazırlıyor. Nasıl hazırlıyor biliyor musunuz? Önce insanlar arıyor. Ali senin delege yazıyorum haberin olsun ha. Yazdı. Sonra ne yapacak biliyor musun? Bu delege listesi tamamlandıktan sonra CHP'lerin üyelerini alacak. Mehmet bizim liste yeşil ha, bilgin olsun. Yeşil. Bizim listedir, onlara oy ver. Böyle sürecek. Girdiği her seçimi de kaybeden bir Halil Fırat'tan konuşuyoruz. Ve aynı zamanda kim için hazırlıyor? Merkez ilçe aday değil. İl aday olacak olsa Tahsin Erdem'le yol yürüyen bir Devrim Dural var il başkanı. Ahlak var mı? Etiklik var mı? CHP bahane çıkar şahane mi? Takdir CHP'li ilkeli ve ilkesizlerle Zonguldak kamuoyunun. Yoksa bu listeyi hazırlayıp yarın çıkacak olan başkanın karşısında bir pazarlık yapabilmek için mi hazırlıyor onu bilmem. Halil Fırat'ı tanıyanlar bilir. Ben o kadar tanımam ama CHP'liler tanır. Pintidir, cimridir, çıkarcıdır diye konuşurlar. Aksi varsa Halil Fırat adliye sahilde yeni vitamin market yapıldı ya, bir büfe koydu ya, onun 100 metre ilerisinde sağda. Lütfen şey yap, iddia et. Ben yazdığımı silmem. Beni eleştirilen yorumları da silmem. Lafın tamamı da aptala söylenir. Tamam mı? Lafın tamamı da aptala söylenir. Devam edeyim. Bununla ilgili en önemli konu. Bu akşam biraz da sakin sakin gideceğim ki herkes anlasın diye. Suçu işleyenler mi daha cesur yoksa suça göz yumanlar mı daha tehlikeli?
Şimdi, rüşvet neydi? Belediye değil. Şu anda CHP'nin bu akşam Belediye Başkanı Sayın Tahsin Erdem'in Dünür'de bir açıklama yaptı. Önümüzdeki hafta adaylıkla ilgili kararını açıklayacağını, aday olacağını düşünüyoruz. Öyle bir dedikodular var. Geçen akşamki videomu izledikten sonra Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlardan, benim de tanıdıklarımdan gelen mesaj. Murat Bey dedi, siz CHP'yi aile şirketi dediniz ama dedi orada eksik yaptınız. Aile şirketi değil, Cumhuriyet Halk Partisi bu tabloyla aile partisine dönüyor dedi. İlkeli CHP'liler, bu da sizi ilgilendiriyor. Beni zerre ilgilendirmiyor. Aile partisi, aile şirketi. Bir kere ahlaki ve etik olarak belediye başkanının, Dünür'ün merkez ilçe başkanının adaylığını açıklaması ve aday olmayı düşünmesi bile ne kadar doğru ya. Ne kadar hak ediyor da olsa bazı şeyler feda gerektirir. Kim aday olursa olsun umurumda bile değil. Bugün Dünür'ü açıklarsa yarın da Erdemli Belediye Başkanı Tahsin Erdem'in Erdemli olur. Emirhan Erdem de il başkanlığının adaylığını koysun. Veya Halil Fırat aday şey olsun, başkan yapsınlar. O da başkan yardımcısı. Evlere şenlik kızımız var. Bizim dağında gözümüz var. CHP buralara geldi. CHP'yi böyle kim konuşturuyor? Belediye başkanı konuşturuyor. Erdemli belediye başkanının çocukları konuşturuyor. Yandaki yandaşları konuşturuyor. Biz konuşmuyoruz. Bize de hiç kimse şunu demesin. Ya niye bu kadar konuşuyorsun? Biz doğruları söyleyeceğiz. Siz yanlışlar yapmaya devam edin. Devam edelim. Ne demiştik? Cumhuriyet Halk Partisi'ne neden dava açıldı? Kurultayla ilgili. Bir tık daha ileriye gideyim şimdi. Beşiktaş Belediye Başkanı neden iddialara göre, daha şu anda bir iddianame hazırlanıp hazırlanmadığını bilmiyorum ama neydi? Örtülü rüşvet. Niye? Arabasının yüksek değerde alındığı için. Bakın seçimlerde iş vaadi dahil rüşvet suçunu oluşturuyor. Ve şu anda tam da bu süreçteyiz. Delege listeleri hazırlanıyor. Seçimler başladı. Nasıl oy alacaksınız? Her önüne geleni, kendi adamlarınızın referans olduğu adamları belediyeye aldınız. Bir, onları delege yaparsınız zaten. İki, yenilerine ihtiyacınız olduğunda seni de işe alacağız. Belediye zaten Zonguldak Belediyesi Erdemlilerin, Erdem ailesinin şeyi, nasıl söyleyeyim, masadaki gücü. Oy bir tarafa, iş bir tarafa. Çünkü liyakatsızlıkla AK Parti eleştiriyor ya CHP. Liyakatın nasıl yapıldığını o kadar güzel gösteriyor ki. Bunlar bugün böyle. CHP yarın iktidar olduğunda aynı Tahsin Erdem gibi politika izlerlerse ne olacak? Savunduklarınızla çıkarınız, menfaatiniz Yan yana koyun şimdi, terazinin kefesine koyun. Neyin mücadelesini verdiniz? Niye AK Parti'yi eleştirdiniz? Liyakattan eleştirdiniz. CHP'de liyakat var mı? Zonguldak'ta bir Allah'ın kulu milletvekilleri de, il başkanı da, merkez ilçe başkanı da, Zonguldak Belediye Başkanı da, yanındaki avaneleri de bir Allah'ın kulu CHP'de liyakat var diyebilir mi? CHP liyakatı savunan o perde önünde, perde arkasında bizim çıkar ilişkilerimiz var. Ben tek adamlığa gideceğim. Benim ailem Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn edecek. Benim ailem sayesinde belediye başkanı adayları ve milletvekilleri benim ailem ve benim kararlarımla seçilecek. Ön seçim ben olacak. Ben belediye başkanıyım. Gücüm var. İstediğim işi alırım, istediğimi almam. Ve şunu da duyuyoruz. Günlerdir bunları takip ediyorum. Öyle insanlarla gördüm ki çaresiz CHP'liler. Ne yapalım Murat Bey diyor. Belki çocuğumuz işe alır. Bize böyle söz verdi. O yüzden oy vereceğiz. Mecburuz. Bakın dürüst Tahsin Erdem. Zonguldak bunları konuşuyor. Dürüstlüğünüz sorgulanıyor. Liyakatlı, erdemli kadrolarla belediyeyi yöneteceğiz dediniz. Hiçbirini görmedik. Hiçbirini. Siz düşünün ve liyakatlı CHP'lilerin şu anda masaya vurmaları gerekiyor mu? Aslanlar gibi. Bunları genel merkeze getirme, taşımaları gerekiyor mu? Aslanlar gibi. Liyakatsizliği ve sözlerle işe personel alındığını, CHP'lilerin alındığını CİMER'e yazmaları gerekiyor mu? Eğer bu ülkeyi seviyorsanız, bu şehri seviyorsanız, partinizi seviyorsanız, içeride yatan belediye başkanlarınızı, gazetecileri düşünüyorsanız, varsa vicdanınız adalet terazisiyle düşünün, taşının, kararınızı verin. Bu Zonguldak erdemli ailenin, erdemlerin çiftliği değil. Ne belediye, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığı, ne merkez ilçe başkanı. Sizin tek elinizde değil. Olmamalı. Bu çok büyük tehlike getirir. Tek adamlığa gidiyor. Bakın tek adamlık. Belediye başkanı, merkez ilçe başkanı onun istediği de il başkanı olacak. Siz buna dersiniz ki uyumlu çalışmak. Değil bu. Değil. Ve sizler sorunları sümen altı ederek çözemezsiniz. Sizler AK Parti'ye diyordunuz ki biz neyle uğraşıyoruz, onlar bizi nereye itiyor, gündemi değiştiriyor. Siz bir açıklama yapıp doğruları söyleyemiyorsunuz. Siz AK Parti'den daha fazla sorunları sümen altı etmeye, sokağa kulaklarınızı tıkamaya, seçimlerde aman kendim kaybederim, aman kazanırım hesapları yaparken Zonguldak'taki liyakatlı CHP'lileri sadece liyakatlı değil, farklı partilerden olup da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir umut ışığı olarak görenlerin de umutlarını, ümitlerini yitiriyorsunuz. Yüreğiniz yetiyorsa çıkın yalanlayın. Somut somut gidelim. Somut somut. Ne dedim? Bir de altını çizeceğim. Halil Fırat'ın delege listesi yapması. Delege yazacak.
Delege diyecek ki işte Murat seni yazdım. Bilgin olsun. Allah Allah. Ya sen kimsin? Sen çıkarı, menfaati olmayan bir yerde olan adam değilsin ki. Ve Zonguldak'ın belediye başkanı Tahsin Erdem'in, il başkanı Devrim Dural'ın bu olaya müdahale etmesi gerekiyor. Müdahale etmesi. Bu pazarlıktır. Bu rüşvete döner. Bakın Zonguldak'ta bu kadar CHP'li işsiz genç varken, Zonguldak'ta bu kadar işsiz insan varken siyasi parti ayırt etmeksin. Halil Fırat'ın oğlu en son işe girecek adamdır Zonguldak'ta. En son. Belediye başkanının oğlu Halil Fırat'ın oğlu diye işe girdi. Otoparklardan sorumlu oldu. Şimdi markete geçti. Market dosyasını bekletiyorum. Liyakatsa aldığınız yerde kalacaktı. Orada değil bura. En büyük tehlike. Ve pazarlıklara gidiyor bu iş. Siz pazarlıklarla işe insanları aldınız. Aynı sülaleden 3 kişi aldınız. 4. 5. kıyameti kopartıyor. Yakında şehir merkezindeki bir plazanın 6. katına o iş sözü verdikleriniz gelip basarsa evlere şenlik, düğün yapacaklar Zonguldak'ta. Bu tehlikeyi de buradan sizlere söylüyorum. Uyarıyorum Cumhuriyet Halk Partileri. Beni zerre de ilgilendirmiyor. Düştüğünüz duruma bakın. Dürüstlüğünüzü sorgulatmaya başladınız koruduklarınızla. Bir de şunu söyleyeyim. Bunları belediye başkanına iletin. Saat 10'da 11'de bir mekana gidip racon kesip siz bizim kim olduğumuzu bilmiyor musunuz? Bize servis açacaksınız. Buraya zabıtaları yığarım demek. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Şimdi düşünün, şimdi CHP tek adamlığa gidiyor mu? Gitmiyor mu? Bırakın belediyeyi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu dediklerim olursa Allah CHP'lileri korusun diyorum. Allah CHP'lileri korusun. O yüzden kul hakkıdır. Doğrulardan gidin ama bu tablo böyle devam ettiği sürece Zonguldak Belediye Başkanı soruşturma geçirir. Sakın da arkasına hak, hukuk, adalet, adaletsizlik var, şu var, bu var, bunun için gözaltına alındı diyemezsiniz. Seçim sattığında oy için söz vermek rüşvet suçunu oluşturur. Ve MASAK da bunları takip ediyor adım adım. 6. kattaki yapma ilaç mı yapıyorlarmış, ne yapıyorlar? Öyle bir şeyler dedikodular ediyor. İnşallah 6. katta o yapmalarla beraber belediye başkanı da oradayken bir operasyon geçirir. Böyle bir duyum geldi. Doğrudur, yanlıştır. Naçizane uyardık. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizin hepsini yayının altına yazabilirsiniz. Herkes görsün. Ben haksızlık yapıyorsam ben eleştiriden payımı alırım. Ama ders alması gerekenler, sokağın ne demek istediğine kulaklarını tıkayanlar da onları okusun. Bu da bir sorumluluktur. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.